Evet arkadaşlar, yeni güne hoş geldiniz. Şöyle Alya da burada. <laughs> Değil mi annem? Alya şöyle Minnie Mouse üstünü giyindi arkadaşlar. Şöyle yeni değiştirdik de geldik değil mi annem?
Pupu oldu.
<laughs> Evet, öbürsü biraz pislendiydi değil mi üstün anneciğim?
Ama ben pup yaptım arkadaşlar.
Tamam. Oldu. Neyse sen gir içeri, patiklerini giyin ayağına.
Tamam.
Öyle arkadaşlar, bakalım şundan aldım. Şöyle geçen Özbaktat'tan aldıydım. Bakalım şimdi airfryer'a açacağım bir tane, merak ettim. Şu an saat öğlen. Şöyle azıcık kameramı çevireyim. Şu an saat öğlen arkadaşlar, 2 oldu. Orhan işten geliyor şimdi 2'de. Ben işe gideceğim. Bugün az çalışacağım. Saat 4.30'dan 10'a kadar çalışacağım arkadaşlar. Yani biraz daha rahatım. Sabah Alya'ya bir çorba yaptıydım arkadaşlar. Onu da şimdi bir içireyim diyorum falan. Bir az bir şeyler hazırlayayım, yiyelim beraber Alya şunla. Öyle arkadaşlar vallahi şimdi hava sabah çok güzeldi. Bahçede falan oynadık az. Şimdi de acayip bir yağmur başladı. Bakalım şu da olsun bir yandan. Arkadaşlar belki birazdan bir bakayım Alya'ya yemek falan yedireyim. Belki şu diprizimin içini bir düzenlerim geri, bir temizlerim biraz. Çünkü baya baya doldu. Hiçbir şey koyulmuyor. Neyse artık belki onu birazdan yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada ben hemen bir şey yapıyorum. Şöyle Alya'ya yemek yedirirken o bir yandan pişsin diye şey yapacağım arkadaşlar. Azıcık pırasa yemeğe koyuyorum hemen. İçine az havuç atacağım. Allah'ım. Azıcık içine havuç atıp ve azıcık da patates atıp Alya seviyor pırasa yemeğini arkadaşlar. Dedim hemen azıcık şöyle yapayım alıyor şundan Orhan'ım yesin akşama ben yokken. Bir yandan şuna da bir bakayım arkadaşlar. Onu da bir çevirdim. İşte böyle arkadaşlar. Sanki biraz şey mi çıktı ha? Ay.
Tamam. Dedim bunlar da böyle yesin. Akşama pırasa yemeği, yanına da azıcık köfte yapacağım. Şöyle küçük küçük doğruyorum ki pırasaları kolaylık olsun akşam Alya'ya yedirirken. Şu kadar. Alya da seviyor arkadaşlar pırasa yemeğini. Azıcık yapıyorum, hemen şu kadarcık zaten. Dedim o akşam yesin oranla öyle. Bunu bir iyicene yıkıyorum arkadaşlar bu arada pırasayı. Şöyle havucum var. Yanında da yoğurt yerler, köfte yerler derken arkadaşlar. Şunları az saklıyorum arkadaşlar şöyle. Ondan <clears throat> bakayım, belki bir iki gün sonra bir daha bir pırasa yemeği yaparım. Alya yer. Değil mi annem?
Evet.
Kurban olurum. İşte böyle arkadaşlar. İş günlerimde biraz yoğun geçiyor günlerim. Yukarıda da çamaşırım var. Onu da sonra gitmeden önce asarım. Ve bir de bu arkadaşlar bu hafta biraz çok çalıştım. Pazartesi çalıştım. Çarşamba. İşte dün evdeydim perşembe. Şimdi de 3 gün çalışıyorum. 5 gün çalıştım yani bu hafta. Biraz şimdi artık gelecek 2 hafta biraz çok çalışıyorum arkadaşlar. Şeye gideceğiz ya İstanbul'a. O son hafta işte bu ayın sonunda oradaki şeylerimi öne aldırdım yani biraz şimdi gelecek 2 hafta ekstra çalışacağım biraz. Olsun. Yapacak bir şey yok. Hiç fark etmez. Yaparız.
Diyorum ama aslında da yorucu oluyor arkadaşlar. Şöyle bu neredeyse olmuş, güzel gözüküyor bu arada. Şöyle her şeyimi bir atıyorum. Göstereceğim arkadaşlar birazdan size de yaptıklarımı. <coughs> Bakalım arkadaşlar, yarın sabah da şey yapmak. Ne oldu annem?
Elime bu sığmıyor.
Bakayım ver. Kurban olurum. Arya'nın Playmobil'i. Kurban olurum ama bu bunun mu annem? Evet oldu, al yaptım. Al meleğim. İşte arkadaşlar yarın da sabah da şey yapmak istiyorum. Bakalım belki şey yaparım. Şu geçen annemin kurabiyesinden yaptım ya, şu kömbelerden. Bilmiyorum, belki onlardan yaparım arkadaşlar. Aslında canım istedi yine <laughs> ondan. Bugün aslında yapmak istiyordum arkadaşlar ama biraz yetiştiremem gibi geliyor bugün. Saat şu an 2.30'a geliyor. 4'te gideceğim. Bakalım en azından şu yemeğimi bir yapayım arkadaşlar. Orandan Aya içim rahat olsun akşama. Yesinler. Canlarım benim. İşte öyle. Bir tane de küçük patates doğradım arkadaşlar. Hemen şöyle. Annem. Prenses.
Anne ben domates koyabilir misin?
Domates mi? Olur anne, sen canın domates mi istedi meleğim?
Evet.
Tamam ama anne sana çorba da yapıyor.
Neden?
Koydum çorbanı da. Azıcık çekil oradan bak o yemeğin yanından.
Neden?
Yemek yapıyorum ha.
Anne niye kafanı öyle sallıyorsun ya?
Kafamı sallamıyorum. Şunu çırpıyorum annem.
Ne?
<laughs> Niye kafanı şöyle çırpıyorum çırpıyorum ya arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar patates, havuç, pırasamı doğradım. Azıcık şimdi bunun içine salça atıyorum. Azıcık bulgur atacağım.
Anne karnabahar. Anne karnabahar.
Ondan sonra
Karnabahar.
karnabahar mı?
Evet.
Hayır annem, bu pırasa.
Havuç.
Havuç ve pırasa.
Anne nerede havuç? Nerede havucumuz var?
Evet doğradım anneciğim. Bak o burada bu şeyin içinde yemek yapıyorum ya.
Göreceğim.
Göstereyim sana bir dakika.
Bakayım.
Evet arkadaşlar, bu arada ben çıktım evden, işe gidiyorum. Şöyle bir 5 dakika teyzeme uğrayayım dedim. Teyzem de çatıyı temizliyormuş bugün. Teyzeme şöyle cips aldım. Bakalım ne yapıyorlarmış çatıda. Çok dağınıksa göstermeyeceğim arkadaşlar. Burası çok dağınık. Ay inanmıyorum. Ah, Arda da burada. Hay Arda, el salla kameraya. <laughs> Ay burası çok dağınık arkadaşlar, kusura bakmayın ama burayı gösteremeyeceğim. Yani bakın arkadaşlar, şöyle şey gösterecek gibi değil yani.
Kan echt niet.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz de iş yerindeyiz. Şöyle iş arkadaşımla kahve içiyoruz.
Bakın arkadaşlar. Ben gibi anlatamadım.
Açalım beraber. Bakın arkadaşlar, Fatma teyzesi Alya'ya ne almış.
Bak. Bu var bu.
Şöyle bir bakalım.
Aç. Hey dostum da. Ama bu çıkmıyor mu?
Bakalım bir koy içine. Bir bakacağız o nasıl olacak. Şöyle arkadaşlar bir Aldi'ye geldim ben de. Ekmeklere bakıyordum. Şu ekmek çok güzel Aldi'nin. Şundan bir kestireceğim bir tane. Gerçi iki tanesi 3 euro 50 kuruşmuş. İki tane kestireyim. Şurada da kestiriyorsun. Şöyle bakın arkadaşlar, ekmek böyle kesiliyor.
Şöyle birkaç işe gitmeden önce arkadaşlar birkaç bir şeyler alıp gideceğim hemen işe. Şöyle bir 15 dakikam 20 dakikam falan kaldı. Şöyle arkadaşlar Aldi'ye şöyle ice coffee gelmiş paketin içinde. Bakalım, merak ettim. Bir tane alıyorum bundan. Şöyle arkadaşlar şu peynirler Roomkaas, ekmeğe sürme peynirler. Dedemin peyniri. Dedem hep bunlardan yerdi. Adı da böyle Kağlı dedemin peyniri diyoruz hep. Bir tane de şöyle peynir alıyorum. Şöyle aldım arkadaşlar, artık eve, aman eve diyorum. İşe gidiyorum. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cumartesi günü. Ben çıktım. Şimdi işe gidiyorum arkadaşlar. Dün de çalıştım. Gördünüz. Azıcık dün çektiydim iş yerinde. Öyle dışarıda kahve içerken. Öyle arkadaşlar, vallahi ne yapalım? İşe gidiyoruz. Şimdi işe gitmeden önce bir şey yaptım. Bir 5 dakika bir Aldi'ye uğradım. Aldi'den birkaç eksiğim vardı öyle. Onları hemen bir aldım çıktım şimdi. Allah'tan Aldi benim iş yerime yakın arkadaşlar. Şimdi 10 dakikam kaldı. Hemen gidiyorum. Öyle arkadaşlar, vallahi sabahta kalktık. Orhan işteydi bugün. Alya'dan az oyalandık falan derken ancak çıktım vallahi evden. Bakalım arkadaşlar, bizim iş yeri de bu hafta çok kalabalık, öyle böyle değil. Dün az iş yerinde de çekmek istedim. Belki bugün çekebilirim, bilmiyorum. Deneyeceğim. İş yerimizde şey var arkadaşlar. Korona var. Şimdi tam 3 tane de korona var. Bakalım bugün yenileri geldi mi gelmedi mi? Bayağı da hastalardı. Bakalım arkadaşlar. Bu haftamız da böyle geçiyor arkadaşlar.
Pazar günü çalışacağım. Ondan sonra pazartesi günü evdeyim. Salı çalışacağım. Çarşamba evdeyim. Ondan sonra bakalım cumartesi günü inşallah Orhan yok. Cumartesi günü Orhan'ın şeyi var. Bir arkadaşı evleniyor. Onun bekarlığa veda partisi gibi bir şey yapacaklar herhalde. Oraya gidecek cumartesi günü. Pazarda tabii ki anneler günü olduğu için bilmiyorum. Belki cumartesi günü. Bakalım bir şeyler yaparız inşallah. Çünkü Orhan cumartesi günü sabah erken çıkacak evden. Galiba saat 10-11 gibi. Ta akşama gelir. Ben de böyle arkadaşlar şimdi işe vardım. Az kaldı. Kapatayım burada arkadaşlar. Sonra görüşürüz. İnşallah işte az çekebilirim. Şöyle arkadaşlar, bu arada da kahvemi aldım şöyle gördüğünüz gibi. İşlerimizi bitirdik. Bayağı geç oldu. 10.30 oldu bu arada. Bakalım bir. Son kahvemi içeyim, gideceğim artık eve ben de. Bugün bayağı böyle bir kalabalık geçti. Yorucuydu. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben geldim eve. Bu arada saat bayağı oldu. Saat 12'ye geliyor. Arkadaşlar ilk önce geçen videomda size bir sürme tarifi verdim. Babamın sürme tarifi gibisine. Neyse şöyle göstereyim. Şurada yaptım ben. Sabah yedim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Siz de yapın yiyin. Ama arkadaşlar ben bu tarifi verirken tahin yerine tarçın demişim iki kere öyle. Yani tarçın koymayacaksın tabii ki. Anlamışsınızdır inşallah. Tahin koyacaksın. Evet, şimdi doğru dedim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Çok güzel oldu. Sabah yedim ben. Böyle arkadaşlar. Bu arada şöyle Aldi'den şunu aldım. Şöyle yoğurduma atmak için. Çikolatalı aldım bu sefer. Bir tane şöyle şeker aldım. Bunları bir topluyordum bu arada. Bilmiyorum bunu niye aldım ama almış bulundum. Bir tane şey aldım arkadaşlar. Şu fındık ezmesi, onu da ekmeğe sürüyorsun, pindakaas. Bir tane kookroom aldım. Bunu böyle güzel makarnalar falan yapınca da içine atıyorsun. Şu dedemin peynirinden aldım.
Bir tane böyle peynir aldım yine. Şöyle arkadaşlar gösterdim bunu da videomda. Yeni çıkmış galiba. Bunu bir yarın deneyim. Ice Coffee Aldi'nin. Şöyle yine iki şundan aldım. Milkshake. Bir de bundan aldım arkadaşlar. Bunu ben bazen kullanıyorum. Maydanoz. Kurutulmuş maydanoz. Şöyle. Bunları aldım arkadaşlar. Pek de bir şey almadım aslında. Ha, şu içeceklerden aldım. Enerji içeceğinden bayağı aldım. Şimdi iki tane bir dolaba koyuyorum yani. Şöyle. Şunları da koyayım. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi size şey diyecektim. Aldi'nin ekmeğini de gösterdim size. Şöyle kestirdim aldım arkadaşlar. Bu ekmek o kadar güzel ki arkadaşlar. Gerçekten kokusu mokusu da harika. Bunu şeyle yiyorum arkadaşlar. Şu <clears throat> bundan sürüyorum üstüne. Şu dedemin peynirinden. Şöyle. Ondan sonra üstüne reçel sürüyorum. Bu üçlü çok güzel oluyor arkadaşlar. Kesin yiyin yani. Şimdi aslında ben belki birazdan sürer yerim arkadaşlar. Ama baktım şimdi Orhan akşam pizza ısmarlamış. Hemen bir bakayım. Şöyle Orhan'dan Alya bir gün iki tane pizza ısmarlamış. Belki de bundan da yiyebilirim şimdi yani, bilmiyorum aslında. Biraz acıktım. Böyle arkadaşlar vallahi ben az oturacağım. Ondan sonra az dizi bakacağım. Yarın görüşürüz inşallah arkadaşlar. Başka da öyle arkadaşlar yani. Şu ekmeğimden de belki bir sürerim yerim. Şuraları bir toparlayayım. Orhan'dan Alya uyuyor bu arada, yukarıdalar onlar. Ben de az oturup ondan sonra ben de yatacağım arkadaşlar. Yarın görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, neyse bu arada bir açtım kameramı bir daha. Şu ekmeği bu poşetten çıkartıyorum. Bunda çok çabuk kuruyor arkadaşlar. Şöyle bir poşet aldım, buna koyacağım ekmeğimi. Kurumasın diye. Şöyle bakayım onu nasıl yapacağım. Direkt şöyle içine boşaltayım.
Geçen de aldıydım arkadaşlar. Geçen hafta aldıydım. Bu poşetten çıkartmadıydım. Bayağı çabuk kurudu. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Evet. Hemen bu arada şöyle ekmeğimi de aldım arkadaşlar. Yine de bir yiyeyim, dayanamadım. Şöyle şu reçellerim var arkadaşlar. Bunun içinde böyle böyle tek tek içindekiler. Şöyle çilekli reçelimi de aldım. Şu peynirden zaten açık olanı vardı arkadaşlar evde. Ondan. Böyle bol sürün arkadaşlar bunu da. Şöyle. Neyse. Şöyle reçelimi de sürüyorum. Ay arkadaşlar, bugün iş yerinde de çok kalabalıktı. 2 gündür. Yarın da çalışacağım. Bakalım yarın nasıl geçecek. Çok yoruldum. Korona var. Şimdi 3 tane hastamız var koronadan. Bayağı şey yani. Bayağı da hastalar yani. Korona bayağı azaldıydı. Arkadaşlar, kalmadıydı ama bilmiyorum bu hafta ne oldu bizim iş yerinde. Korona çıktı. Çok yorucu oluyor arkadaşlar. Her hastaların odasına iyicene bakalım yarın inşallah çekerim de size. İyicene şöyle şey giyiniyorsun, ağzını kapatıyorsun, eldiven giyiniyorsun. Her yerde gir çıkart gir çıkart, zaten böyle bir sıkıcı bir hava vardı. Böyle vallahi bütün gün böyle iş yerinde ne bileyim böyle bir terledim, bir şöyle bunaldım iyicene. Artık neyse. Böyle geçti. Şöyle sürdüm arkadaşlar ekmeğimi. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Evet. Bunu bir yiyeceğim şimdi arkadaşlar.